Şu anda söğüt ağacını görüyorsunuz. Anadolu'da çok meşhurdur. Söğüt ağacını bilmeyen yoktur ama şifaları, faydaları nedir bilen pek azdır. Biz de bugün söğüt hakkında bilmeniz gerekenleri gördüğünüz gibi şu anda kayıt yapıyor, hem okuyor hem çekiyoruz. Söğüt ağacı kışın yapraklarını döker. Genelde sulak yerlerde, su kenarlarında yetişir. Gövde ve dal kabukları, yaprak ve köklerinin kurutulmuş veya taze kısımları şifa verici olarak adlandırılır. Biliyorsunuz aspirinin de söğüt yaprağından yaparlar. Baş ağrısına iyi geldiği söylenir. Sinirleri rahatlatıcı, kuvvet verici, ateş düşürücü, romatizma ağrılarına gidericidir. Kabız etkilidir söğüt yaprakları ve kökü. Kullanım yeri ve şekline değinirsek eğer, kulak ağrısı için söğüt yaprakları ezilir, suyu çıkartılır, kulağa 1-2 damla damlatılır. İştah açıcı, sinirleri yatıştırıcı ve rahatlatıcı olarak kaynamakta olan yarım litre suya söğüt yaprakları ve dal kabuklarından 50 gram konur. 5 dakika kaynatılır. Balla tatlandırılarak günde 3 defa birer bardak içilebilir. Sinirleri yatıştırıcı, damarları açıcı ve kanı sulandırıcı olarak kaynamakta olan 1 litre suya söğüt kabuklarından 100 gram konur. 10 dakika kaynatılır. Balla tatlandırılarak günde 3-4 defa birer bardak içilir denmiştir. Hemoroid ve fistül için söğüt yaprakları ve çiçekleri kurutulur. Toz haline getirilir. Ardıç katranı ile karıştırılarak leblebi büyüklüğünde haplar yapılır. Tok karnına günde 3 defa yutulur. Bir aspirin gibi görev görür. Ayak kaşıntı ve yorgunlukları için kaynamakta olan yarım litre suya 100 gram söğüt kabuğu ve yaprağı konur. 15 dakika kaynatılır. Ayaklar bu su içinde 15-20 dakika bekletilir ve faydası görülür. Sihire karşı söğüt odununun ve yaprağının külü sirke ile karıştırılarak lapa haline getirilirse sihirler üzerine sarılır. Böylelikle kullanılır söğüt yaprağı ve ağacı. Şu anda yine genç bir söğüt görmektesiniz. Biraz yakınlaştırırsak hem tohumlarını görürsünüz hem yapraklarını.